Videokernel Otopark versiyonunun setup'ın kurulumunu anlatacağım. Ücretli otopark. Setup nokta exe'yi çalıştırıyoruz. Gerekli olan dosyaların bilgisayarımıza kurulmasını bekliyoruz. İleri diyorum. Lisans sözleşmesini kabul ediyorum. İleri diyorum. Bu alana bir şey yazmanızın önemi yok. X ile geçiyorum bu alanı. İleri diyorum. Yükle ile başlatıyorum. Arkadaki dosyaya ihtiyacım kalmadığı için kapatıyorum. Kurulum için gerekli dosyaların bilgisayara aktarımı tamamlandı. Sonla kapatıyorum bu ekranı. Masa üstüne gelen iki tane logomuz var. Videokernel tuşuna sağ tuşla basıyorum logosuna. Dosya konumunda aç diyorum. En yukarıda Tools ayarlar klasörüne gelip Install Bot'ı başlatıyorum. Bu bilgisayarınıza gerekli olan programları kuracaktır. Bu siyah ekran kapanıncaya kadar önümüze gelen kurulum dosyalarını tamamlamamız gerekiyor. Kutucuğu işaretliyorum. Yükle diyorum. Finish ile kapatıyorum. İkinci dosyayı açıyor uygulama. Gene kutucuğu işaretliyorum. Yükle diyorum. Kapatıyorum. Yükleme işlemi bitti. Uygulama diğer dosyayı açtı. Bunu da yükle diyorum. Bu da bitti. Bunu da kapatıyorum. Eğer bilgisayarınızda yükle seçeneği çıkmıyor, kaldır, onar, remove, repair gibi seçenekler çıkıyorsa bu bilgisayarınızda bu uygulamanın kurulu olduğu anlamına gelir. Direkt kapat seçeneğiyle uygulamanın diğer dosyaya geçmesini sağlayın. Next diyorum. Kutucuğu işaretliyorum. Install seçeneği çıktığı için tekrar yükleme işlemini gerçekleştiriyorum. Bu da uygulama yüklendi. Diğer uygulamanın başlaması için tamamlıyorum. Kutucuğu işaretliyorum. Yükle diyorum. Bu uygulama da bitti. Uygulama diğer yüklenmesi gereken programı getirdi. Next diyorum. Kutucuğu işaretliyorum. Yükle diyorum.
Tamamladım. Diğer uygulama geldi. Yükle diyorum. Burada typical seçeneğini seçmeniz gerekiyor. Eğer burada change, değiştir seçeneği varsa bu da bu programın, bu uygulamanın da bilgisayarınıza yüklü olduğu anlamına geliyor. Eğer change seçeneği varsa bu uygulamayı, bu uygulamayı yüklememeniz gerekiyor. Ben de typical yüklü olmadığı için typical'ı seçip yükle diyorum. Tamam diyorum. Gerekli olan install button içerisindeki uygulamalar tamamlandığı için yüklemesi program kendisi siyah ekranı kapattı. En üstteki Drastic V otuz beş seçiyorsunuz. Üstten codec dosyasını sağ tuşa basıp yükle diyorsunuz. Yükleme işlemi tamamlandı. Şimdi tekrar Videokernel klasörünün içerisine geliyorsunuz. Web klasörünü açıyoruz. Buradan App Server'ın kurulumunu başlatıyoruz. Next diyoruz. Kabul ediyoruz. İleri diyoruz. Bu dört kutucuğun, kutucuğun da işaretli olması gerekiyor. Next diyoruz. Buradaki lokal dosyasını sağ tuşla kopyala diyoruz. Et işaretinden sonra yapıştırıyoruz. Ve ileri diyoruz. Şifremiz bir iki üç bir iki üç bir iki üç. Tekrar yapıyoruz. bir iki üç bir iki üç bir iki üç. Yükle ile kurulumu başlatıyorum. Bunu aşağıya alıyoruz. Kurulum devam ediyor burada. Kapatmıyoruz. Bilgisayarımı gelip C klasörünün içerisine giriyoruz. Bu pencereyi yana alıp App Server'ın altına geliyoruz. Diğer penceredeki web klasörünün altındaki ikon küpü açıyoruz. Buradaki dosyayı kopyalayıp bu alana yapıştırıyorum. Daha sonra P H P beş dosyasının içerisindeki ini dosyasını kopyalıyorum. Bunu da aynı klasördeki App Server'ın altındaki P H P beşin içerisinde yapıştırıyorum. Bu dosya var olduğu için değiştirmemi istiyor. Değiştir diyorum. Tekrar geri dönüyorum. Bu klasörün içerisine yeni bir dosya açıyoruz. Adı klasör açıyoruz. Adı da temp olacak. Daha sonra W W klasörüne giriyoruz. Gene Videokernel web klasörünün altındaki zipli dosyayı açıyoruz. Eğer bilgisayarınızda WinRAR yoksa bu dosyayı açamazsınız. Önce WinRAR indirmeniz lazım. Açmış olduğumuz RAR dosyasının içerisindeki P T S klasörünü App Server'ın altındaki W W klasörünün içerisine kopyalıyor. Açılması için önce dosyayı mouse'un sol tuşuyla basıyoruz. Sürükleyerekten bu alanda bırakıyorum.
Bu klasörle işimiz bitti. P T S klasörünün oluşmasını bekliyorum. Klasör oluştu. RAR'lı dosyayla da işimiz bitti. Bunu da kapatıyorum. P T S klasörünün içerisine giriyorum. Burada D B config dosyasını sağ tuşla basıyorum. Birlikte aç seçeneğiyle Notepad ile açıyorum. Burada dikkat edilmesi gereken buradaki kodların yazım şeklinin bozulmaması, yazım yapısına dikkat edilmesi gerekiyor. Tırnağın, virgüle vesaireye. Şifre alanındaki iki tırnağın arasına bir iki üç bir iki üç bir iki üç yazıyoruz. E, veri tabanı ismindeki otopark iki ile ikiyi siliyoruz. Başka herhangi bir şey yapmadan kaydedip dosyayı kapatıyorum. Aşağıdaki dosya kurulumu tamamlandı. Buradaki kutucuklar işaretli olarak kurulum işlemini tamamlıyorum. Bir tane Google boş Chrome sayfa açıyorum. Explorer da olabilir. Ee, herhangi bir browser, kullandığınız browser olabilir. Adres alanına localhost yazıyoruz. Enter'a basıyoruz. Gelen pencerede Database Manager'ı seçiyoruz. Kullanıcı adımız root. Şifremiz bir iki üç bir iki üç bir iki üç. Git diyoruz. Yeni sekmesini seçiyoruz sol taraftan. Veri tabanı adı olarak otopark yazıyoruz. Ve oluştur diyoruz. Yukarıdaki sekmelerden içe aktar, dosya seç. Bilgisayarınızda Program Files x seksen altının altında, Nöron'un altında, Videokernel klasörünün altında, Web klasörünün altında Otopark S Q L dosyasını seçip aç diyoruz. Daha sonra git diyoruz. Dosyaların yüklenmesi tamamlandı. Şimdi localhost'tan sonra P T S yazıyoruz. Slash P T S yazıp Enter'e bastığımızda kontrol panelimizin geldiğini görebilirsiniz. Kullanıcı adımız yönetici. Şifresi bir iki üç bir iki üç. Bu kurulumda gelen standarttır. Daha sonradan isterseniz bunu tekrar istediğiniz gibi yapılandırabilirsiniz.
Burada şu anda yapılması gereken işlemlerin sırasında e, arabaların geçişlerinde fotoğraflarını kaydedeceğimiz için bir resimler klasörü, arşivlenecek bir klasör oluşturmanız lazım bilgisayarınıza. Eğer C alanınız veya da D alanınız varsa D alanınızı tercih etmenizi isteriz. Yoksa C alanında da oluşturabilirsiniz. Benim resimler klasörüm var. Burada boş bir yere girip yeni klasör deyip adını da resimler diye oluşturabilirsiniz. Oluşturmuş olduğunuz resimler yolunu sistemler, sistem ve kameralarda sistemler menüsünün altında yapılandırmanız gerekmektedir. Buradaki yazım kılavuzu da aynı bu şekilde olacak. E, hard diskinizin adı iki nokta üst üste slash slash ve dosyanızın ismi resimler. Eğer bir tek bariyeriniz var ve o bariyerden hem arabalar giriş hem arabalar çıkış yapıyorsa burayı evet olarak güncelleyin. Eğer giriş bariyeriniz farklı, çıkış bariyeriniz farklıysa burayı hayır olarak güncelleyin. Resimler yolu için bir de Videokernel klasörünün üstüne geliyorum. Sağ tuşla basıyorum. Dosya konumunda aç diyorum. L harfinde bulunan L P R nokta ini dosyasının üzerine çift tıklayarak açıyorum. Buradaki path resimler yolumuzu da hard diskimizi açtığımız resimler yolunu tanımlamamız gerekiyor. Buradaki kodlamalarda da formata dikkat edin. D iki nokta üst üste slash slash ve resimlerimizin adı, resimler klasörünün ismini yazmanız gerekiyor. Çarpıya basıp kaydet deyip kaydediyoruz. Web arayüzünün kurulumu tamamlandı. Kontrol panelinin işlemi tamamlandı. Resimler yolumuzu da tanımladık. Şimdi yapmamız gereken I P Interface uygulamasına kameralarımızı ve kanallarımızı açmak. Bunun için uygulamayı çalıştırıyoruz. Uygulama çalıştığı zaman kendisini simge durumunda çalışan programların arasına alır. Minimize olur. E, küçültür. Kendisini tekrardan aktive etmek için ayar, sol tuşla logonun üzerine basıyoruz. Kamera eklemek için I P kameraların üzerine sağ tuşla basıyorsunuz. Kamerayı ekliyorsunuz. Eklenen kamerayı seçiyorsunuz sol tuşla. Tekrar sağ tuşa basıp kameramıza kanal ekliyoruz. Kamerayı seçiyoruz. Ayarlarını yapmak için aktif kutucuğunu işaretliyoruz. Kameramızın markası Dahua. Markasını yazıyoruz. Ya da R T S P U R L'sinden de çalıştırabilirsiniz. Önce Dahua kameradan ayarlarını göstereyim. Kamerayı seçtikten sonra I P'sini yazıyorsunuz.
Port otuz yedi bin yedi yüz yetmiş yedi, kullanıcı adı ve şifresi. Kaydet diyorsunuz. I P kameraların üzerine gelip uygulamayı yeniden başlatıyorsunuz. Simge durumundan tekrar I P interface'i getirdiğinizde kamera logosunu bağlı olduğunu görüyorsunuz. İkinci kamerayı eklemek için kameramızı seçiyoruz. Kanal ekliyoruz. Eklediğimiz kameraya aktifleştiriyoruz. R T S P U R L'sinden çalıştıracaksanız R T S P'yi çağırıyoruz. Bu alana R T S P U R L'sini girmek zorundasınız. Eğer kameranız Dahua markaysa ve R T S P U R L'sinden çağırmak istiyorsanız buradan Dahua S biri seçerek sisteme otomatik U R L'yi getiriyorsunuz. Bu alana kameranızın I P'sini yazıyorsunuz. Gene kameramızın kullanıcı adını yazıyoruz ve şifresini yazıyoruz. R T S, eğer S D K'dan çalıştıracaksak Dahua kameramız varsa kamera modeli Dahua, kameranın I P'si otuz yedi bin yedi yüz yetmiş yedi port, kullanıcı adı ve şifre. Eğer S D K R T S P'den çalıştıracaksak kameramızın R T S P'si, Dahua marka kameraları R T S P'den çalıştıracaksak S biri seçerek çalıştırabilirsiniz ya da farklı bir markaysa R T S P U R L'sini bu alana yazmanız gerekiyor. Kullanıcı adını ve şifresini yazaraktan kaydet diyorsunuz. Tekrar uygulamayı yeniden başlatıyoruz. Simge durumundan program önümüze aldığımızda gördüğünüz gibi kamera bağlı, kamera bağlı değil. Bu kamera niye bağlanmadı? Kameramız network'te olmayabilir. I P'si farklı olabilir. I P'sini yanlış girmiş olabilirsiniz. R T S P U R L'sini yanlış girmişsinizdir. Girildiğinden dolayı. Kullanıcı adı veya kullanıcı şifresi web arayüzünde kontrol panelinde girerken hatalıysa bu alana girdiğinizde, e, farklı bir I P, e, kullanıcı adı ve şifre giriyorsanız sistem bağlanmayıp hataya düşecektir. Sürekli bağlanmaya çalışacaktır. Çarpıdan kapatıp bu ayarlarınızı kontrol etmeniz gerekiyor. Ya R T S P U R L'si yanlış, ya I P'niz yanlış, ya şifreniz yanlış, kullanıcı adınız yanlış ya da kameraya ping atılabilir değil, network'te ya da enerjisinde sorun var. Eğer kameranızın R T S P'si doğruysa, kullanıcı adı ve şifresi doğruysa sistem bağlanacaktır.
Sitemizde bariyer kontrol kartını e, ayarlarını yapmak için I P interface'te kameralarımızı yaptık. Bunu aşağıda çalıştırabiliriz. E, uygulama klasörünün içerisine giriyoruz. Bariyer kontrol kartı uygulamamız kontrol eden Access Server Exe'yi masa üstüne kopyalıyorum. Kısa yol oluşturuyorum. Üzerine çift tıklayıp çalıştırıyorum. Eğer bariyer kontrol kartınızı da network'e taktıysanız ve enerjisi varsa sistem otomatik olarak bulacaktır. Bu da I P interface gibi simge durumunda çalışan programların içerisinde çalışır. Görüldüğü üzere kamera logomuz var. Ee, size gönderilen kartların tamamının I P'si bir iki yüz bir'dir. Bu I P'leri istediğiniz gibi yapılandırabilirsiniz. Kamera mantığıyla çalışır. Bunun için e, ister desktop'ta, desktop uygulamamızı kullanabilirsiniz. Tools'un içerisinde. Search dediğinizde sitemizde ne kadar kart varsa hepsi bir iki yüz bir dahi olsa hepsini buraya listeleyecektir. Değiştirmek istediğinizde de I P'sini değiştirip e, gateway'ini yapılandırıp e, set dediğinizde I P'sini değiştirir kartın uygulama üzerinden görüldüğü gibi. İstediğiniz I P'yi burada tanımlayabilirsiniz. Tanımlamış olduğunuz I P, buradaki listedeki I P'lerin dışında farklı bir I P tanımlıyorsanız uygulama klasörünün içerisine giriyoruz. S harfinden Server ini'ye gelip buradaki yedi tane cihazdan birinci sıradakini, bir tane varsa I P'lerini bu şekilde değiştirebilirsiniz. Buradaki yaptığınız değişiklikler Access uygulamasında bu alanda I P'leri yapılandırmak, otomatik olarak bağlanması için e, bu, bu ini dosyasından I P'leri çekerek bağlanır. O nedenden dolayı eğer bir I P değişikliğiniz varsa mutlaka server ini'den de I P e, değiştirdiğiniz T C P I P'nin bariyer kontrol kartının I P'sini e, girmeniz gerekmektedir. Bir örnek yapacak olursam Access'i e, diyelim ki bu arada e, kısa yolu şeyden de desktop uygulaması değil, e, Explorer'dan da erişebilirsiniz. I P değişikliklerine reset atmak istediğiniz zaman cihazın I P'sini yazıyoruz.
T C P I P'nin arayüzü geliyor. Kullanıcı adı admin, şifresi admin. Plaka tanıma sisteminde kullanıcı adı ve şifresini herhangi bir yere yazmıyoruz. Sadece e, web arayüzüne erişmek için kullanıyoruz. Buradan local I P config'den I P istediğiniz I P tanımlayabilirsiniz. Gateway'ini tanımlayıp e, I P'sini değiştirebilirsiniz ya da cihaza reset atabilirsiniz. Diyelim ki biz bu bilgisayarımızda I P'mizi on e, iki yüz elli, e, iki yüz otuz beş yirmi beş yüz on bir yapalım. Gateway'imizde on iki yüz elli beş yirmi beş bir olsun. Değiştir dediğim zaman reset to module diyorsunuz. Tamam dediğiniz zaman I P'si değişmiş oluyor. Tabi buradan ping atabilmeniz için network'ünüzü sağlamanız gerekiyor. Ama desktop uygulamamızdaysa böyle bir şeye ihtiyacınız yok. Cihaz bulur kendisini. Search dediğiniz zaman I P'sini bilgisayarınızın I P'sinden fark, bağımsız olarak ne olursa olsun network'te olmasa bile haberleşmese bile bulur. Eğer bu I P ile bağlanmak istiyorsanız Server ini'ye de bu şekilde tanımlı olması gerekiyor. Uygulamayı kapatıp tekrar açtığımda görüldüğü üzere I P'yi değiştirdi. Server'den çekti doğru I P'yi. Tabii benim bilgisayarım on iki yüz otuz beş yirmi beşli blokta olmadığı için de haberleşmedi. Mutlaka bu eğer haberleşebilmesi için aynı I P bloğunda olması ya da yönlendirilebilir switch'te portun yönlendirilmiş olması gerekmektedir. Bariyer kontrol kartımızda çift kontak olduğunu söyledim. Bununla iki ayrı bariyeri bağımsız olarak birbirinde e, komut edebilirsiniz. Bunun için e, hangi kameranızın hangi röleyi çekeceğini bu ayarları yapalım. Bunun için kontrol panelimize giriyoruz.
Masa üstünden kontrol panelimizi çağırabiliyoruz ya da localhost slash P T S diyerek yazarak kontrol paneline erişebilirsiniz. Burada yönetici, şifremiz bir iki üç bir iki üç. Kontrol panelimizde sistem yönetimi, sistemler ve kameralarda kamera ayarlarına geliyoruz. Eğer plaka tanıma sistemimizde kaç tane kamera varsa bu alana kameralarınızın tanımlanması gerekmektedir. Buradaki sıralama birinci kamera, ikinci kamera, üçüncü kamera, dördüncü kamera I P interface'te yapmış olduğumuz kamera sıralamasıdır. Birinci kamera, ikinci kamera, üçüncü kamera, dördüncü kamera diyerekten buraya da dört kamera açmanız gerekmektedir. Eğer sisteminizde iki kamera varsa buradaki iki kamerayı silebilirsiniz. Kamera düzenle diyorum. Kamera bir, I D'm bir numara, I P interface'teki birinci kameram. E, röle I D'si Access Server'daki cihaz numarasıdır. Röle I D e, T C P I P'nin cihaz numarasını gösterir. Sıfırdan başlar. bir, iki, üç, dört, yedi tane default'ta açıktır. Çekeceği kapı I D ise tetik bir ya da tetik ikiyi gösterir. Eğer tetik birde yani N O bir koma bağladıysanız kapı I D'si bir. N O ikiye bağladıysanız kapı I D'sini iki yapacaksınız. Pozisyonunu belirliyorsunuz kameranızın. Örnek olarak N O bir giriş bariyerimiz olsun. Giriş, kamera yönümüz giriş. iki numaralı kameramız çıkış bariyerini açacak. I P interface'teki iki numaralı kamera. İkinci kamera. Röle I D'miz gene sıfırıncı cihazımız. Sıfırıncı cihazımız. Ama tetik ikiyi çekecek. Kapı I D iki. Pozisyonu çıkış. Düzenle ile röle tanımlarını refresh yaptığınız zaman, sayfayı yenilediğiniz zaman doğru şekilde ayarları yapmış olursunuz. Kameralarımızı da ayarladıktan sonra bariyer kontrol kartında röleleri de belirledik. Kameralarımızı da sisteme dahil ettik. Şu anda e, plaka tanıma sistemi çalışmaya hazır. Fakat e, bu noktada yapılması gereken otoparkınızın ücret tarifesini belirlemek olacaktır. Bunları da e, size e, diğer videomuzda web kontrol panelinde anlatacağım.